Merhaba arkadaşlar, Skywars bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Alpay var.
Ve bu videonun da en sonuna gelmiş bulunmaktayız. İyi akşamlar.
Yarım saat <laughs> yarım saattir bir el çeviriyoruz.
İyi günler. Diğer videoda abone olmayı unutmayın.
Şaka be, yarım saat olmamıştır. Ya Alpay sus be.
Neden? Abi oyundan atacak seni. Çünkü her zaman, her zaman ama her zaman 4 kişilikte atıyor. Diğerlerinde ölüyor zaten.
<laughs> Niye beni rezil ediyorsun ki şimdi? Kaktüsü atmak istiyorum. Aa, attım.
Boktur.
Bok yoluna gideceğim. Aa, gitmedi.
Mı mı mı. Arkadaşlar ölecek ve düşecek. O yüzden ben buna... Mal yanlarına atlasa...
Aa, kaldı bu.
Ben sana diyorum ki etrafına koy diyorum.
Neyi koyayım?
Etrafına da blok koy da adamlar attığında düşme. Su koy o zaman, su.
Çok
Salak, ben boşuna mı su koyuyorum her gittiğim yere?
O senin mal.
Hep düşürüyorlar.
Aa! Olta değmesin. Oha, değiyordu. Aa! Olta kapı. Ay mal.
<laughs> Atarken işte. Ve bir heyecanla sunmaktayız.
AFK kalacağım.
İyi akşamlar ya. Ne diyorum lan ben?
Ya da aa, adamla teke tek kaldık. Vallahi adamla teke tek. Öbürküsü de uçmuş herhalde.
Mı mı mı.
Ama adamın seti benden daha iyi.
Bu adam ölecek ama adam. Ay sen öleceksin ha.
İnşallah. Bu arada tek pek kilitli.
Bu arada sen niye en altına elmayı boş yere?
Adam geliyor şimdi.
Oo, bu ne lan? Üçgen üçgen işaretler var.
Evet, tek pack'in şeyi yok.
Şeye benziyor ayna. Ne denir ona?
Hadi uç. Uç. Ya! İsabet ettiremedim.
Mı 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 mı.
Ya Alpay görme şöyle.
Tamam tamam.
Bu eli kazanmak istiyorum.
Mı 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 mı.
Oha oha oha.
Öldü arkadaşlar. Aha öldürecek diye az kalsın. Ballı köpek. Aha aha gider. Aha da oyunun sana salak kendine yapıyor.
Hadi düş. <laughs> Aha uçtu. Oo, kazandım.
Ballı köpek!
<laughs> Kazandım arkadaşlar.
Ballı köpek!
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. İşte ondan arkadaşlar. Görüşmek üzere.